Öf Kemal, böyle sorumlulukları üstüme yıkma, tamam mı?
<laughs> Büyük bir sorumluluklar üzerine. Aa, EMF 2.
Ne? Ha.
EMF level 2. Aman EMF diyorum, termometre.
EMF 2 deyince bir an EMF 2 aldın sandım.
Dışarıda EMF 2 aldım. <laughs>
Evet, öyle sandım. Ondan şaşırdım ne diye.
Burada living room'da bir şey attı. <clears throat> Tın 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 tın.
Bir şey...
Yatak odasında bir şey attı şimdi de. Niye çalışmıyor bu termo? 5.5. 4. Şarteleri açam hemen.
Nereye setup yapayım?
Valla şu an emin değilim. Living room'la yatak odası arası şu an.
Koridor olabilir mi?
Koridorda olabilir. Ki ama burası 7 dereceye çıktı.
Şuraya koydum.
5.5.
Ne istiyor?
3 derece buna.
Ne istiyormuş bir bakayım. Çam ağacı.
Ağaç varsa ben ağacın yanındayım.
Çam ağacı. Bir tane de şey al. Fındık kıran. Bir tane de cookie.
Cookie aldım. Üçünü de.
Ha, tamam, git hadi o zaman.
Kapıya dokundu.
Gideyim bakmaya ben. Hangisine?
Basement'ın kapısına. Basement.
UV yok.
Bu kadar mıydı? Aa, kolaymış.
Aha. Are you here? Give me a sign. Where are you? Are you close? Do something, throw something, touch something. Give us a sign. Are you here? Are you close? Give me a sign. Are you friendly? Are you old? Are you young? O ne oluyor?
Are you touch me?
No, no, no. <laughs>
<laughs> EMF 2 ile EMF 4.
UV yok.
2,5 derece.
Eşya getireyim.
3 derece. Çıkma çıkma düş. 1,5. Koridorda
Av.
ananı. Normal.
Hiçbir şey görmüyorum. Daha de.
Geliyorum bir saniye.
Sadece sesiyle dönerdim valla. 1.2 4 1.8 Freezing de vermeyecek bu.
O neydi?
Bilmiyorum, uzakta bir şey fırlattı. O da mı değiştirdin sen ya? Burası ne?
Bebek burayı darmaduman etmiş.
Yok, o burada çevirdim ya.
Ha. Bunların sesi mi? Evet. <laughs> Evet, bu.
Bilmiyorum da orada bir şey fırlatmış.
Kemal.
Aa, sen atınca bir şey duymuyorum. Alo.
Gerçekten mi?
<laughs> Sen nesin ya böyle? Senin attığın itemleri ben sesini duymuyorum.
Çok enteresan. Ben alacaktım.
Dotto'yu alalım.
Bakayım. Görevlere bir bakayım. Paranormal Sound Recorder.
Nasıl koysan odasını da anlayamadım ki daha.
Ben de odasını anlayamadım.
Şimdi de master... Yo, çocuk odasında bir şey fırlatmış. Koridor aleti ya kesin.
Bence de.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Işıklarım gitti geldi. Sanki av başlatacakmış gibi. Fotoğraf kameram nerede? Oni değil. Benim bu şey çalışıyor mu acaba? Alert.
Ne?
Wow. Senin anonim.
Unique, unique, unique. Yes. Seni anonim. Ne biliyoruz?
Daha hala bir şey almadık değil mi biz?
Hiçbir kanıt var mı?
Yok galiba.
Muhteşem.
Yok yok. Bu o zaman ya kesin yazı ve dot veriyorsak Obambo Tey Deojen. Ki
Goryo. Mutfakta bir şey attı.
Goryo olabilme ihtimali de var.
Bak ne yapalım biliyor musun? Şunu şöyle koyalım.
Ama ben şunu biraz orta alacağım.
Şeyi dotu ortala, dışarıdan kameradan bakalım. Koridora.
Orp. O zaman şöyle yapayım. Dur, video kamerası nereye koydun? Ha.
Kitaplığa koydum. Bunun yeri iyi.
O zaman bunu da dur, yok böyle değil. Dön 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 dön.
Niye değiştiremiyorum? Hı.
Başlatma, A başlatma, A başlatma, A başlatma. Heh.
Night Vision'ı şey yaptım.
It. Hmm. Hmm. Çok boş.
Hiçbir şey yok.
Şu an işte tripod lazım olabilirdi.
Hiçbir şey.
<laughs>
Ya Kemal. 10 kağıt Kemal.
Çok pahalı, çok.
Aynen, saçlar sırtımı kaşındırdı. İçime düştü büyük ihtimal bir tane. Allah kahretsin. Kapatmak istiyorum şu an.
Benim dostum. Lan eşyamız neydi?
Görmedim.
Çakmak mı almamışım? Ben tütsü almışım, çakmak almamışım. Hayat karşıma çıksa tütsüyü kafasına vururdum.
Onu ben bir kere yapmıştım ya. Çok komik.
Valla. Saklama yeri yokmuş.
Mutfaktan başladı. Hızlı görünüyor.
Hiçbir yere saklama yeri yok.
Mutfağın arka kısmından, masa kısmından başladı.
Şimdi buraya deneyelim.
Ah, kayıt alamadık.
Gelme oraya, gelme. Müzik kutusu yok. Şu tarot yoktu. 5 derece. 16 derece mutlak.
Mutfaktan başladı.
Aa, ama yemek masası 2 derece.
Evet, yemek masasının oradan başladı. Ne alacağımı da bilemedim ki.
Avda, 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 avda. Aa, burası da kapalı. Şöyle çok iyi saklanıyor. Götüm başım dışarıda.
Odaymış da. Bitti. Şunu alalım, bunu alalım. Kamerayı yere atmış.
Aa.
Konuştu.
Spirit Box.
Şerefsiz hayalet. Bu kadar beklettin bizi. Ne vereceksin acaba sen? Dot'u nereye koydum ben? Burada. Goryo kaldı mı ya seçeneklerde? Yok. Give me a sign or something. Write in the book.
Al. Girişik dolaptayım. Gelebilecek misin? Kapatayım mı?
Geliyorum hayalete. Kapa kapa. Normal. Moroi değil. Phantom değil.
Diyojen değil.
Eugene değil.
Bakıştık.
<laughs>
What the fuck is going on?
Yok, kesin yok. O Bakiye de değil.
Wraith olabilir mi?
Aa, Wraith. Wraith, Wraith.
Hiç tuzlara basmamış.
Evet.
Yine günü kurtarıyorum.
Yanımdaydı ya. Bakacaktım ona ben.
Anlıyorum.
<laughs> Öne gel az bir şey. Üf.
Evet.
Dans edeyim biraz.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.